Sözel mantık sorusu karşımızda. Sözel mantık sorularını çözmek için size çok güzel yöntemler göstereceğim arkadaşlar. İlk yapmanız gereken ama daha soruyu başlamadan önce ilk yapmanız gereken, bilmeniz gereken şey şu. Verilenleri, yani birimleri kodlar haline getirmeniz lazım. Getirelim. Bir tekstil atölyesinde çalışan Ali, Bekir çalışanlar var. Çalışanlar var. Ali, Bekir, Cemal, Dilaver, Edip adlı 5 tane işçi. Biz bunları nasıl kodlayalım? Ali, Bekir, Cemal, Dilaver ve Edip. Başka ne var? İşçi Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında 20 günlük izin kullanacaklar. Bir de aylar var. Aylar var değil mi? Nisan, Mayıs, Haziran. Nisan'a ne diyelim? Mayıs'a M diyelim. Haziran'a da H diyelim. Kodluyoruz hala. Her işçi iznini ya tek bir ayda 20 gün olarak kullanıyor ya da 10-10 şeklinde iki farklı ayda kullanıyor. Şimdi biz bu izin günlerini de küçük küçük parçalar haline bölelim. Yine öyle yazalım. Mesela Ali'nin izinlerine küçük A diyelim. B, Bekir'e B diyelim. C, C, D, D, E, E. Bunlar da izin günleri. İzin günleri her 10 gün bir tane küçük harfi temsil ediyor. Farklı ayda kullanmıştır. İşçilerin izinleriyle ilgili bilgiler şunlardır. Şimdi bize temel birimleri verdi ve biz bu temel birimleri bir tabloya döktük. Doğru mu? Artık verilenleri yerine yerleştireceğiz. Şu kısımda bize bir şeyler verecek. Bunları yerine yerleştireceğiz. Her ayda en az bir işçi izin kullanmıştır. Yani izin kullanılmayan ay yok. Kafamıza yazdık. Ali Nisan ayında 20 günlük iznini kullanmış. Şimdi Nisan'da Ali ikisini de kullanmış. Bunları yerleştirdik ve Ali'nin artık izni kalmadı değil mi? Ali bitirdi iznini. Yukarıdan da çiziyoruz. Bekir Haziran ayında 10 gün izin kullanmış. Haziran'ı bulduk. 10 günlük Bekir'i koyduk buraya. Cemal Mayıs ayında 20 günlük izin kullanmış. Cemal de Mayıs'ta 20 günlük iznini tamamen bitirdi. Onu da eledik. Dilaver ve Edip izinlerini 10 gün 10 gün şeklinde iki ayrı ayda kullanmış. Şimdi bütün ihtimalleri değerlendireceğiz arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Bu sorularda kesinlik mutlaka isteniyor. O zaman ihtimal varsa kesinlik bozulur. O zaman biz bütün ihtimalleri yazacağız. Bütün ihtimaller ne? Dilaver ve Edip. Dilaver Nisan, Mayıs'ta yapmış olabilir. Mayıs, Haziran'da yapmış olabilir. Doğru mu? Ya da Nisan, Haziran'da yapmış olabilir. Aynı şekilde şey için de geçerli. Aynı şey Edip için de geçerli. E, E, Aynı şey bunun için de geçerli. Şimdi bütün verileri tabloya da yerleştirdiğimize göre artık şıkları okuyabiliriz. Hangisi kesinlikle doğrudur? Doğruyu soruyor. Bekir, Nisan ve Haziran aylarında izin kullanmıştır. Bekir'e bakalım. Bekir Haziran'da kullanmış, doğru ama Nisan'da kullandığı kesin değil. İhtimal. İhtimal kesinlik değildir. Eliyoruz. İşçilerden biri hem Mayıs hem Haziran hem de Haziran aylarında izin kullanmıştır. Bundan da kesin bir şekilde bahsedemiyoruz. Şurada bir kalabalık var ama bunların hepsi ihtimal. Kesinlik değil. Bunu da eledik. C. Haziran'da izin kullanan işçi sayısı Mayıs'tan fazladır. Bak, Haziran tamamı dolu da olabilir ama şunlar, şu D ve E'ler, şunlar da geçerli olabilir. Yani ihtimal. Bu da kesin değil. Cemal Haziran ayının tamamında atölyede çalışmıştır. Cemal'in tatili ne zamandı? C'ler ne zaman? Mayıs'ta. O zaman Cemal bütün tatilini Mayıs'ta kullandığına göre hem Nisan'da hem Haziran'da kesin bir şekilde atölyede çalışıyor mudur? Çalışıyordur. O zaman kesin doğru olan Denizli.